Hadi gel. Oğlum nereye gidiyorsunuz? Babacığım sen şu ateşi şöyle güzelce bir koy. Biz gideceğiz. Eşya falan geleceğiz. Hadi hayatım. Tamam bir dakika yemeğimi pişirdim. Şuraya koyayım gelince yaparım ben devam ederim. E, Ceren? Hayatım Ceren'in ayağı burkuldu. Gidip soralım be. Ya anne baba ya. Hayatım benim kirlileri çamaşır atmam lazım öyle gideyim ben. At oğlum onu da. Oğlum atsana. Tertemiz oldu. Kızım bir de ay oğlum bir de buraları temizlesem. Ya ba ay bana ne ya? Of. Ceren temizlesin. Kızım gel. Bir bakalım alalım şöyle. Geç bakalım. Görüşürüz anneciğim, gel seni salona götüreyim ben. Yok yavrum yok, ben uyuyacağım. Ben de gözlüğümü takayım da gideyim. Hayatım çıkar şu gözlüğünü ya, çok kötü gözüküyor. Kızıma takalım mı toka? Hayatım bir şey takmayalım. Tamam gel sen şunu bari başına tak. Bu sana çok yakışıyor. Bak dediğim gibi çok beğendin değil mi? Mırdım. Bak ben piyano çalabiliyorum. Kızım. Ceren kalk şuradan. Ya ne yapıyorsun? Başımı ağrıtma. Ben burada bilgisayar izliyorum canım. Nay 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 nay. Gıcık ya. Neyse. Kızım. Devrildin mi? Ne yapayım ya? Baba, baba ya beni lafa aldırdın yine ayağa kalktım senin yüzünden. Ya abi kalk şuradan. Babama söylerim. Gıcık. Sensin o. Şöyle bakayım. Evet canım benim. Canım kuşum gel. Gel gel gel. Sinir oluyor bak. Kızım biz markete gideceğiz. Ya ben de geleceğim. Bak ayağımda hiçbir şey yok. Ah. Sadece biraz acıyor. Ceren çabuk git uyu. Ya bana ne ya? Kızım hayır. Gelmeyeceksin dediysem gelmeyeceksin. Hem annenin saçlarını yaptıracağız biz. İki saat odada beklemek istiyorsan gel. Ya da vazgeçtim, ben uyuyorum. Tamam biz gidiyoruz. Oh ben bilgisayarda bana kaldı. <laughs> Kızım yavaş uyu. Gidiyoruz. Hayatım bebiş o da gelsin. Tamam mı bebiş? Ama o gelmez şimdi, o da durmaz. Tamam gel sen de yanımda dur. Biz gidiyoruz babacığım. Bay bay.
Hayatım hadi ya. Hayatım yine mi bu arabayı çamurlattın? Ya gelince temizleriz. Ben böyle hiçbir yere gitmem canım benim. Hayatım sana bir şaka yap, espri yapayım mı? Tamam yap. Yapay zeka ne yapar? Çok komiksin. Gülmekten altıma sıçacağım. Bayıldım esprine. Hadi gidelim. Belki hemen bir süre bir alacağım. Ceren'e falan dalayım ben. Desene bak. Sonunda geldik. Hayatım bizim eski alışveriş sepetinde almayı unutmamışsın. Orada alacağız. Ay üstüme geliyordu. Özür dilerim. Kendime bir tane kahve yapayım da. Ben de para alayım. Hayatım bu kadar yeterli mi? Evet. Peki. Hayatım bardağım. Aa yere dökülüyordu. Hadi gidelim. Hayatım ne kadar çok para almışsın. Ne yapayım ya? Biliyorum senin o kadar çok şey alacağını. O yüzden. Burada gidelim artık. Merhaba. Hoş geldiniz. Çok güzel tadı gerçekten. Afiyet olsun. Şimdi hayatım öncelikle makarna alacağız. Bizim evde hiç makarna kalmamış. Ya deme. Makarna nasıl yapılıyor acaba? Pasta mı yapıldı şimdi? Balık alıyoruz bir tane. Süt alalım, ekmek alalım. Hiç yumurta kalmamış bizim evde hayatım. Tavuk, süt, bir tane daha tavuk. Mısır. Oh. Şuradan da bir tane cips. Şeker. Hayatım yeter. Yani hayatım geldik ayda yılda bir. iki yüz lira tuttu. Ne? Efendim bakın iki yüz lira doksan dokuz kuruş. Hatta üç yüz lira yani. Tamam biz taksite vereceğiz yani. Tamamdır o zaman. Uf, hayatım ya. Bende hiç bozuk yok. Buyurun. Allah razı olsun. Görüşürüz. Hayatım beni yedim bitirdim valla. Hii! Aha valla. Hayatım en üstü yani sonra gelelim biz buraya. Ayakkabı falan da almamız lazım Ceren. Hayatım dur. Gel yemek mi yesek? Hayatım yemek yemeyelim. Aa bak dondurma yeri varmış. İyi ki de getirdim biz buraya. Merhaba, dondurma alabilir miyiz? Tabii. Ben pembe istiyorum.
Turuncu istiyorum. Yeşil. Her renkten istiyorum valla. Çocuk musun hayatım? Hayatım çocuklar mı tek yiyor dondurma? kırk dokuz lira mı? Daha fazla olacak. Şu şekilde. Buyurun. O erittim. Ay burada ne var? Hayatım ben pizza istiyorum, pizza. Böyle mi yapılıyor? Böyle mi yapılıyor? Hoş geldiniz. Uf ya neyse. Hayatım dedi. Ya bir dur. Parasını ödemedi kadının. Şöyle. Kolay gelsin. Teşekkürler. Hayatım zaten tüm paramızı harcadık şu an. Hayatım Ceren'e paten alacaktık. Bundan mı alalım bakayım nasılmış. Whee! Hayatım ya ben çok beğendim. Kendime de alsam mı bir tane? Yok almış. Ay burada hediye mi yaptırılıyor ya? Hayatım delirdin mi? İn şuradan. Hayatım bak bak. iki, üç, dört, beş, altı. Kendime şort alayım. Yürü hayatım ya ver şu ipi. <laughs> Peki son son. Ya Rabbi ya. Uf. Çok para verdik sanki. Uf, hayatım saçım gelince çok komik oluyor. <laughs> Ay, gel hayatım gel. Saçımı yaptıracağız saçımı. Uf, al şu parayı. Ben seni aşağıda bekliyorum. Tamam. Ya Rabbi ya. Merhaba, nerede oturabiliriz? Oturma yeri yok mu burada? Oturma yeri bile yok. Neyse kendime kahve içeyim. Oh. Hayatım olsaydı asla izin vermezdi kesin. Ne olsun? Önce bu mu bu mu bu mu? Tabii ki de burası. Merhaba canım. Kız hoş geldin. Hoş buldum. Ceren nerede? Geçmiş olsun. Büyümüşsün.
Yeah.
Tabii. Duymaz mıyım?
Wow.
Güzel yap bak ha.
Yeah. Wow.
Yeni saç stillerim çok eğlenceli gerçekten.
Yeah. Wow. Yeah.
Kız bu ne? Gerçekten çok güzel olacak. Kocam görürse bunları seni öldürecek. Zaten. Ya! Sonuncu. Çok güzelim. Fotoğraf çekindirebilir miyim? Tabii. Bu güzel işte. Ay paralarım da var elimde kız. Aa, şu çok güzel. Biraz güzelmiş ya. Şuradan şöyle şunu alıyoruz. Altın kolye. Bu ikisini, bunu, bunu ve bunu. Ve bunu da istiyorum. Gerçekten inci kolyelerim mükemmel kanka. Teşekkürler. Çık çık. Geldik buraya. Ay çok güzel. Ay bir denesem mi? Kız buraya girip deneyebilir miyiz? Tabii denemek serbest. Şunu deneyeceğim ben. Güzel. Bunu giyeyim. Şuraya gireyim de. Çok güzel oldum. Çok güzelim. Tamam bir daha deneyelim. İşte bu çok güzelmiş. İşte böyle. Şöyle toplam kaç lira tuttu? seksen dokuz liraya elbiseniz bu arada sadece. O kadar pahalı mı lan? Tamam, sekiz yüz sekiz yüz doksan dokuz T L. Nay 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 nay. Ay bunu da bana hediye et kız.
Yeah.
Yok ya, kalküllerim gözükmüyor. <gasps> Çantamı alsaydım kendime. Bir tane çanta alayım. Sonunda geldi ya hayatım. Hayatım. Hayatım baksana ne kadar güzel oldum. Hayatım bütün parayı harcadın mı? Ne yapsaydım? Senin gibi çarçura mı harcasaydım ha? Anca kendime harcıyorum. Sen ne yaptın?